Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde insanda üreme sistemini anlatacağız. Önce erkekte üreme sistemine bakalım. Erkekte üreme sistemi elemanları testisler, testislerin içerisinde bulunan seminifer tüpçükler, epididymis, vas deferens kanalı, yardımcı bezler ve üretradan oluşur. Yardımcı bezler arkadaşlar gördüğünüz gibi seminal bez, Cowper bezi ve prostat bezidir. Bu üç bezin ortak salgısına seminal sıvı denir. Seminal sıvının görevini biraz sonra göreceğiz. Arkadaşlar testisler iki tanedir ve skrotum denilen bir torba ile vücut dışında bulunur. Çünkü e, spermler e, vücut sıcaklığında bozulur. Bu yüzden vücut dışında torba içerisinde mevcut e, bulundurulur. Testislerde e, bulunan seminifer tüpçüklerde arkadaşlar spermler üretilir. Ve e, bu üretilen spermler arkadaşlar e, epididymis kanalına geçerek orada aşağı yukarı on on dört gün civarında kalır. Burada dikkat edin, döllenme ve hareket yeteneği kazanır. Epididymis kanalında döllenme ve hareket yeteneği kazanıyor. Daha sonra buradan vas deferens kanalına giderek orada da bir süre depolanır. Ondan sonra üretra ile dışarı atılır arkadaşlar. Testislerde arkadaşlar Leydig hücreleri ve Sertoli hücreleri de bulunur. Bu Leydig hücreleri testosteron hormonu e, salgılar. Sertoli hücreleri ise spermlerin hem beslenmesini hem de onları korunmasını sağlar. Yani bir nevi destek görevi görür. Arkadaşlar seminal sıvının e, görevlerinden bahsedelim. Biliyorsunuz üç tane bez, seminal bez, Cowper bezi ve prostat bezi ortak salgısıydı seminal sıvı. Bu sıvı spermleri hem dış etkilerden her türlü etkiden korur, hem onların hareketini kolaylaştırır, hem de asidik ortamlarda e, onları korur. Sperm oluşumuna daha önceki derslerimizde spermatogenez e, denildiğini söylemiştik. Spermatogenezi şöyle bir şekle dökecek olursak, bakın sperm ana hücreleri mitoz bölünmelerle sayıları artar. Mitozla oluşan sperm e, ana hücresinde mitoz ile oluşan e, kalıtsal açıdan birbiriyle aynı ve sperm ana hücresiyle aynı olan hücrelere biz birinci spermatosit diyoruz. Bunların kromozom sayısı yine iki N'dir.
Arkadaşlar bir tanesini gö- gösterelim bölünmesini. Birinci spermatosit mayoz bir geçirdikten sonra iki tane N kromozomlu ikinci spermatosit hücreleri meydana gelir. Bu ikinci spermatositler mayoz iki geçirerek her birinden ikişer tane olmak üzere toplam dört tane spermatit, yine N kromozomlu arkadaşlar, spermatitler meydana gelir. Bu spermatitler daha sonra epididymis kanalına geçerek burada döllenme ve hareket yeteneği, hareket yeteneği derken kuyruk oluşumundan bahsediyor, ee, kazanıyor ve sperm haline dönüşüyor arkadaşlar. Şimdi spermler hakkında bir bilgi verelim. Spermler bakın yapısal olarak e, kurbağa larvası olan iri başa benziyor biraz. Baş kısmı, boyun kısmı ve kuyruk kısmı olmak üzere üç kısımda inceleniyor. Bazı kaynaklarda boyun kısmını vermeyip direkt, direkt buraya kuyruk kısmı ismini veriyor. Arkadaşlar e, bu spermde çekirdek, sitoplazma ve organeller mevcut. Yalnız mitokondriye dikkat edin, kuyruk kısmında bulunur mitokondriler. Çünkü hareket esnasında gerekli olan A T P'yi kuyruk kısmına mitokondriler sağlıyor. O yüzden döllenme esnasında kuyruk biliyorsunuz yumurtanın dışında kalacağı için mitokondriler, zigotun mitokondrileri spermden değil, çünkü kuyrukta kalıyor, dışarıda kalıyor. Nereden e, sağlanıyor? Yumurtadan. Dolayısıyla bir e, zigotun, yani bir bebeğin hücrelerindeki e, mitokondriler kimden gelmiş oluyor? Yumurtadan, yani anneden. Aynı zamanda arkadaşlar döllenme esnasında yumurta zarını delen enzim var. Bakın burada spermin baş kısmında akrozom dediğimiz enzim mevcuttur. Arkadaşlar spermin ömrü iki ila dört gün civarıdır ve spermin yumurtaya doğru arkadaşlar hareketine kemotaksi diyoruz. Çünkü yumurtadan biliyorsunuz fertilin denilen bir kimyasal madde salgılanıyor. Bu yumurtaya doğru sperm, yani bu fertiline doğru hareket ettiği için kimyasal madde olduğundan dolayı kemotaksi ismini alıyor. Spermin kuyruğunun oluşumunda biliyorsunuz sentrozom organelinde bulunan iki sentriolden bir tanesi ne yapıyor? Kuyruk oluşumuna katılıyor. Evet. Arkadaşlar e, şimdi Erkek üreme sistemi hormonlarına bakalım. Biliyorsunuz hipotalamus bezlerin padişahı olarak isimlendirmiştik biz. Hipotalamustan salgılanan hormonlardan bir tanesi olan releasing faktör. Bunu üreme ile alakalı olduğu için gonadoreleasing hormon diye de isimlendiririz. Gonadoreleasing hormon hipofizin ön lobunu uyararak erkekte F S H, folikül stimüle edici hormon, e, folikül uyarıcı hormon olarak da alabiliriz. Arkadaşlar F S H'ın, e, etkisiyle sperm oluşumu başlıyor. L H'ın etkisiyle ise spermlerin hem olgunlaşması hem de L H Leydig hücrelerini uyararak testosteron hormonunun salgılanmasını sağlıyor. Aynı zamanda arkadaşlar e, sekonder karakterlerin oluşmasını da sağlıyor. Sekonder karakterler biliyorsunuz e, ergenlik döneminde bireyde meydana gelen değişiklikler, işte sakal, bıyık çıkması, kasların oluşması, kemiklerin irileşmesi, ses kalınlaşması örnek verebiliriz bunlara. Evet, dişi üreme sistemine bakacak olursak arkadaşlar dişi üreme sistemi ovaryumlardan, fallop tüplerinden, fallop tüpünün diğer adı döllenme borusudur. Uterus yani rahim artı serviks denilen kanal artı üretradan meydana gelmektedir. Dişi üreme sisteminde bulunan ovaryumlar iki tanedir. Sağlı sollu olmak üzere. Genellikle bu e, ovaryumların, genellikle diyorum dikkat edin. Bir ay biri çalışır, diğer e, ayda öbürü, yani birbirini ne yaparlar? Dinlendirirler. Arkadaşlar bu e, ovaryumlar içerisinde yumurta ana hücreleri bulunur. Bu yumurta ana hücrelerinin bir tanesinin mayoz geçirmesi sonucunda e, yumurta meydana gelecek. Onu biraz sonra oogenezde göstereceğiz. Ovaryumlar F S H yani folikül uyarıcı hormonunun etkisiyle yumurta oluşturmaya başlar. Arkadaşlar insanların dişilerinde genellikle bir yumurta ana hücresinden her zaman bir yumurta oluşur. Yumurta ana hücresinde ayda bir yumurta oluşmasına biz ne diyoruz? Oogenez diyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın yumurta ana hücresi, yumurta ana hücresi mitozlarla embriyonal dönemde birinci oositleri meydana getirir. Mitoz bölünmeyle yalnız buraya dikkat edin. Kromozom sayılarına bakarsanız iki N, oluşan yavru hücrelerinde yine iki N, yani bu bölünme mitoz bölünmedir. Ee, oluşan hücrenin adı da birinci oosittir. Embriyonal dönemde, yani anne karnında. Arkadaşlar daha sonra birinci oositin bir tanesini devam ettirelim. Mayoz bir geçirir. Mayoz birin E, sonucunda iki tane hücre oluşur. Bakın bu iki hücrenin birinin adı birinci kutup hücresi, diğerinin adı ikinci oosittir. Bu olay mayoz bir ne zaman gerçekleşiyor? Ergenlik dönemi ve sonrasında. Arkadaşlar bu yalnız ergenlik dönemi sonrasında mayoz biri geçirdikten sonra mayoz ikinin metafaz ikisine kadar devam eder ve orada durur. Buradan itibaren ne zaman devam edecek? Yani mayoz ikiye devam edecek. E, metafaz ikiden sonra spermle karşılaşırsa. Spermle karşılaştıktan sonra mayoz ikiye devam eder. Yani döllenme gerçekleşir. Oosit haline dönüşür. Daha sonra da yumurta haline alır ve e, döllenme olmuşsa eğer zaten e, zigot meydana gelecektir. Bu arada dikkat etmeniz gereken şuraya bir bakalım. Mayoz ikinin sonunda dört tane hücre oluşuyor ya. Bu dört hücreden üç tanesi daha küçük sitoplazmaya sahip olduğu için bunlar erir, kaybolur. Bunların adı ikinci kutup hücresidir. Bir tane bakın ootit kalıyor. Bunun sitoplazması daha büyük olduğu için bu ovuma dönüşüyor işte. O yüzden diyoruz ki e, dişilerde, insanda dişilerde bir yumurta ana hücresinden, daha doğrusu şu birinci oositten itibaren bakın bir yumurta meydana geliyor diyoruz. Arkadaşlar yumurta hücreleri hareketsizdir. Hani spermde olduğu gibi bir kamçısı yoktur. Hareketsiz olduğu için e, arkadaşlar sperm yumurtaya doğru hareket eder. Spermden iki yüz kat daha büyüktür yumurta. Artı e, yumurta hücresinin sentrozomu yoktur. Arkadaşlar bir zigotun, yani bir bebeğin hücrelerinin e, sentrozomları sperm tarafından sağlanıyor. Çünkü yumurtada yok. Mitokondrileri ise yumurtadan sağlanıyor arkadaşlar. Yani e, sentrozomlar babadan, yumur, e, mitokondriler anneden, yani yumurtadan sağlanıyor. Yumurtanın ömrü sekiz ila on gün civarında ömürleri vardır arkadaşlar. Şimdi dişilerde üremenin hormonal kontrolüne bakacak olursak yine hipotalamustan arkadaşlar salgılanan hormonlardan olan releasing faktör, bunu gonado-releasing hormonu da diyebiliriz çünkü üreme ile alakalı olduğu için hipofizin ön lobunu yine uyarır. Hipofizin ön lobundan dişilerde F S H, bunun diğer adı F U H'tu biliyorsunuz, L H ve L T H hormonu. L T H'ın diğer adı prolaktindir. Bu parantez içinde unutmayalım.
F S H hormonu ve L H hormonu ikisi de ovaryumları yani orada bulunan folikülleri uyaracaktır. Ovaryumlardan östrojen ve progesteron hormonları salgılanır arkadaşlar. Şimdi bakın, östrojen hormonu olabilecek gebeliğe hazırlık yaptırır. Ne yapar? Uterusun kalınlaşmasını sağlar. Uterusun kalınlaşması demek, uterusta bulunan hücrelerin mitozlarla çoğalması demek. Yani uterus hücrelerinin mitozunu hızlandırır diyebiliriz. Artı burada kılcal kan damarları miktarını artırır. Çünkü doku kalınlaştı. Ve o bölgede yine mukus miktarını artırır ki olabilecek gebeliğe yani gelecek zigota hazırlık yaptırır. Östrojen aynı zamanda dişilerde biliyorsunuz ikincil karakterlerin oluşmasında da görev alır. Progesteron hormonu gebeliğin devamlılığını sağlar arkadaşlar. Hatırlarsanız progesteron hormonu kesilirse veya burayı sağlayan yapı dediğimiz corpus luteum e, bozulursa ne meydana geliyordu? Düşük meydana geliyordu. Evet. Şimdi dişilerde biliyorsunuz menstrual döngü olayı vardır. Menstrual döngü dişilerde dört evrede gerçekleşebilir. Birinci evresi folikül evresidir. Arkadaşlar folikül evresi F S H veya diğer ismiyle folikül uyarıcı hormonunun etkisiyle ovaryumlardaki foliküller gelişmeye başlar. Gelişen foliküllerde biliyorsunuz yumurta oluşumu başlamış demektir. Gelişen foliküllerden ne salgılanır? Östrojen hormonu salgılanır ve bu hormonun etkisiyle az önce yukarıda görevlerini söylemiştik. Olabilecek gebeliğe karşı uterusu hazırlar. Geçelim burayı. İkinci evre. Arkadaşlar L H luteinleştirici hormonunun etkisiyle ovülasyon yani yumurtlama gerçekleşir. Olgunlaşan yumurta folikülün yırtılması sayesinde serbest kalır ve nereye geçer? Kirpikli huniler vasıtasıyla fallop tüpüne geçer arkadaşlar. Mayoz ikinin metafaz ikisinde kalır demiştik zaten. Burada eğer fallop tüpünde spermle karşılaşırsa devam edecektir. Yumurta hücresi beslenmesini fallop tüpü hücrelerinden difüzyon ve aktif taşımayla sağlayacağını unutmayalım. Üçüncü evre corpus luteum C L evresi. Buraya aynı zamanda sarı cisim diyoruz. Neden sarı cisim denildiğini biraz sonra söyleyeceğiz. Arkadaşlar yumurtanın boşalttığı folikülün içine yağ damlacıkları dolacaktır. Yağ damlacıkları ışıkta sarı renkli görüldüğü için buraya sarı cisim ismi verilmiştir.
Bu yapı, bu yapı yani içine yağ damlacıkları dolmuş folikül yani korpus luteum bol miktarda progesteron, progesterondan daha az miktarda arkadaşlar östrojen hormonu salgılar. Bunların görevini de yine yukarıda söylemiştik. Progesteron gebeliğin devamlılığını sağlıyor. Östrojen de yine uterusta varsa e, eksiklik onun giderilmesini sağlıyor. Arkadaşlar progesteron hormonu biliyorsunuz aşağı yukarı e, dördüncü beşinci aylara kadar korpus luteum tarafından salgılanır. E, bu aydan itibaren korpus luteum görevini plasentaya devreder. Yani progesteronu plasenta e, yapısı sal- salgılamaya devam eder. beşinci aydan sonra. Evet. Östrojen biliyorsunuz uterusun hazırlanmasına katkı sağlar demiştik. Gençler, menstruasyon evresi dördüncü evredir. Bu evre görülebilir, görülmeyebilir. Ee, görülmemesinin sebebi yumurta döllenirse eğer bu evre görülmez. Yani birey hamile kalırsa eğer dördüncü evre görülmez. Dördüncü evre ne zaman görülür? Yumurta döllenmezse eğer, hani uterusta yapılan hazırlıklar vardı ya, doku kalınlaşması, kılcal damar miktarının artması, mukus salgısı miktarının artması gibi hazırlıklar olmuştu ya. İşte o hazırlıklarla beraber döllenmemiş yumurta bir miktar kanla beraber atılır arkadaşlar. yirmi sekiz günde bir devam eden bu olaya biz ay hali ya da regl dönemi diyoruz. Arkadaşlar L T H hormonunun görevini ve oksitosin hormonunun görevlerini de söyleyelim burada. L T H yani prolaktin, bu hormon sadece dişilerde salgılanır. Annelik içgüdüsünü bir de süt bezlerinin gelişmesini sağlar. Oksitosin hormonu daha çok arkadaşlar, daha çok e, rahim kaslarını kasıp gevşeterek doğum sancısı başlatır, doğumu kolaylaştırır. Artı doğumdan sonra süt salgılanmasını sağlar. Bu arada oksitosin hormonu hipofizin arka lobundan salgılanır. Bakın e, ön lobundan salgılanan dişilik hormonları neydi? E, F S H vardı, L H vardı, bir de prolaktin yani L T H vardı. Bu ise oksitosin ise hipofizin arka lobundan salgılanıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Teşekkür ediyorum. İyi dersler diliyorum.